Merhaba.
Sağ ol kızım.
Merhaba Bayan Sıvarna.
Merhaba.
Merhaba nine, merhaba.
Merhaba.
Anişa, eğil hadi.
Çok yaşa kızım.
Çok yaşa.
İçeri gelin.
Hadi.
Çok üzgünüm. Bugün evde sadece ben ve Anişa varız o kadar.
Sorun değil, biz varız. Her şeyi hallederiz.
Evet.
Hayır, hayır. Ya bir şey ters giderse... Biraz korkuyorum da.
Anne, bu tören yapılamaz. Ben Arohi'yi değil, Akshara'yı seviyorum.
Bütün bunlar senin yanlış anlaman yüzünden oldu. Her şeyden sen sorumlusun.
Mancari kızım, bütün insanlar hata yapabilir. Örneğin Maniş'e bak. Çok büyük bir hata yaptı ve böyle bir şart koydu işte.
Ah evet Mancari. Özellikle senden bunun için özür dilemek istiyorum. Çok üzgünüm.
Bak canım, geçmişi geçmişte bırak. Artık her şey iyi olacak. Şimdi ne yapacağını düşün, değil mi Mancari?
Evet, tabii.
Ve tören için tarih belirleyelim. Akşu ve Kayrav'ın töreninin birlikte olmasını istiyorduk.
Bu konuyu öncelikle Mahima ablam ve Anand abimle konuşalım. Anişa hakkında. Önce Akşu ve Abhimanyu evlenir, sonra da Anişa. Düğünü ayrı yaparsak ikimiz için de daha kolay olur bence.
Karar verildi. Önce Akşu ile Abhimanyu evlenecek ve sonra da Kayrav ve Anişa evlenecek. O zaman şimdi tören tarihini belirleyelim.
Bayım lütfen şu arabayı çeker misin? Kimin bilmiyorum. Acil çıkmalıyım.
Peki efendim, hemen arayacağım.
Lütfen acele edin.
O senin yüzünden babasını unuttu. Beni düğününe davet etmeyeceğini söylüyor. Beni istemiyor. Ve sen neden senden nefret ettiğimi mi soruyorsun? Seni övmem mi lazım?
Sadece seninle iyi bir gelecek inşa etmek istiyorum. Ve bunun için herkesin rızası, onayı gerekli.
Akshara ve Abhimanyu, yarın töreniniz var.
Tören mi? Yarın.
Bu evliliğimizin ilk töreni. Akşu?
Abi.
Akşu'yu, Bayan Akshara'yı gördün mü?
Az önce dışarı çıktı.
Sağ ol.
ओस की बूंदे जैसे पिघले, दिल ये पिघलता है।
देखे तुम्हें जब एक न माने, तुझ में ही खोता है।
पलकें झुके सांस रुके, जब तू करीब आ जाए।
<laughs> Gördün mü?
Evet. Evet.
Yarın bizim ilk törenimiz.
<laughs> Biliyorum. <laughs> Ve buna inanamıyorum. <laughs> Yarın törenimiz var.
Çok mutluyum, çok.
Ben de öyle.
Üzgünüm, seninle kavga ettim.
Üzgünüm, sana biraz kızdım, evet.
<laughs>
Çok mutluyum. Şu anda bir şeyler yapmak istiyorum.
Dans.
Dans.
Dans edelim.
<laughs>
<laughs>
जानिए दिल तूने छुआ है 100 मर्तबा जानिए दिल तूने छुआ है 100 मर्तबा जानिए दिल तूने छुआ है 100 मर्तबा।
Bak şu <laughs> gerçekten gerçekten yarın ilk törenimizin olacağına hala... Ne oldu?
Korkuyorum Abhi.
İyi de neden?
Yarın bizim için önemli bir gün olacak. Geçen sefer törende olanları hatırla. 5 dakikalık mutluluğumuz var. 5 dakika. Hayatımıza mutluluk gelmek üzereyken sürekli yanlış bir şey oluyor. Çok sorun oluyor, çok savaş, çok kavga ama bütün bunlara rağmen ilk adımı attık. Aslında bu bizim evliliğimizin ilk töreni.
Bu mutluluk birçok zorluğun ardından geldi. Yine bir şey olur diye
Hiçbir şey olmayacak.
görmedin mi? Biz kavga ettik.
Akşu, bunlar çok normal. Dünyada herkes kavga eder, biz de edeceğiz. Ve bir kez değil, birçok kez. Ve sen çoğu zaman öfkeyle pencereme gelip benimle konuşacaksın. Ve sonra ben de motorla evine girip şarkı söyleyeceğim. Dinle. Önemli olan kavga etmemek değil. Aslında kavgadan sonra ne kadar kısa sürede çözeceğimiz, ne zaman barışacağımız. 2 dakikada normale dönmeliyiz. Dinle. Çok ciddi şeyler konuştuk. Ama şimdi onca zorluğa rağmen uzun bir aradan sonra ikimiz de mutluluğa çok yakınız şimdi. Sana bir bakayım lütfen. Söyle. Hadi söyle bana. Konuşamazsan öksürürsün. Söyle.
Saçmalık.
Hiç de değil. Eğer söylemek istediğini söylemiyorsan öksür şimdi. Söyle. Söyle.
Eğer söylersem kızmayacak mısın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.